Herkese merhabalar. YouTube canlı yayınımız başladı. YouTube canlı yayınımız başladı canlar. Şimdi size linkleri paylaşacağım. Sizler de katılabilin diye. Buradan bir, bir soru çözümü yapalım. Öyle etütümüzü de bitirelim. Chat'ten linki atıyorum size. YouTube canlı yayınımız başladı. Buyurun koşun gelin canlarım. Linki paylaştım. Chat'teki linke tıklayın. Koşup gelin. Hadi bakalım. Evet, yeni gelenler chatten ee, ben buradayım yazarlarsa görmüş olurum. Emir geldi. Merhabalar. Evet canlar, buradakiler hemen hızlı bir şekilde gitsinler YouTube'a. Hadi bakalım canlar. Koşun gelin YouTube'a. Evet. Şimdi canlar bir tane soru çözümü açacağım. Sizler hemen katılmanızı isteyeceğim. Türkçeden soru çözümü yapacağız. Türkçeden. Türkçeden soru çözümü yapacağız. Şöyle yirmi soru olsun. Evet, atacağım linklerden girebilirsiniz canlarım. Şimdi YouTube üzerinden paylaşacağım linki. Attığım linke tıklayarak girebilirsiniz canlar. Oyuna giriş yapabilirsiniz. Evet canlar, çabucak gelin.
Linke tıklayıp adınızı yazdığınızda oyuna başlamış olacağız. Asya geldi. YouTube'dan attım. YouTube linkini attım. Linke tıklıyorsunuz. Oradan paylaştım. Oyunu başlatıyorum. Başarılar. YouTube'a giriş yapıyorsunuz canlar. YouTube'dan giriş yapıyorsunuz. Testimiz başladı. Şu anda Asya birinci gidiyor.
Bak ben böyle diyecektim.
Evet, yeni gelen arkadaşlar için de link paylaşıyorum.
Sonuçları paylaşacağım grupta.